Arkadaşlar sulama sistemi hakkında bilgi vereceğim. Sulama ana borular yer altında, yer altından çıkıyor. Ee, bu T şeklinde e, profil demirlerin üzerinden gidiyor. Her fidanın yanına geldiğinde halka yapmışlar. Halkadan yukarıdan aşağı doğru su akıyor. Ama e, benim hoşuma giden bir sistem olmadı. Diyelim bu ağaç büyüdü. Bu demirler, profil demirler, L demirler nasıl e, olacak? Burada böyle kalacak mı? Yoksa ağacın içine mi girecek bunlar? E, ağaç neticede büyüyecek. Diyelim ki e, baldır kalınlığına geldi. Bunlar ne olacak? Yani bu şekilde değişik bir e, sulama sistemiyle karşılaştık. Fakat benim çok hoşuma gitmedi. Bu e, en azından şu T'lerin biraz daha ağaçtan uzağa, bir metre uzağa alması lazım. Böyle bu sistem kalacaksa. Bir de boruların değiştirilip e, bu da basınç ayarlı bir boru sistemi. Ama e, şeyin e, T'ler ileride olacak ve şu halkalar olmayacak. Hep kesik var. Bakın şu, şu bu buraya takılacak, T takılacağım derken burada kesmişler ve takmışlar. Ya bunlar şeyle e, neydi? E, bir e, e, bir şeyle, kelepçeyle sıkılmalı. Sıkılsa bile bir sürü eziyet, bir sürü zaman ve masraf. En güzeli bu borular kaldırılacak. Şeysiz, e, böyle eklemesiz düz boru çekilecek. E, aynı şekilde olabilir. Fidanın yanına gelince üç tane bir taraftan, üç tane bir taraftan ya da dört tane bir taraftan, dört tane bir taraftan delikten su akar. Aralarda zaten şunlarda yüzük var. Yüzükle kapatılmış bu delikler. Bu delikler yüzükle kapatılabilir. Ama ağaç büyüdükçe onlar açılması lazım. Ee, bu şekliyle benim hiç hoşuma gitmedi. Böyle sulama olmaz. Zaten akan su direkt fidanın üstüne ya da direkt kök bazına geliyor. Hastalık da yapacaktır. Çok e, böyle makbul bir sistem olarak görmedim. Bu sistemin değişmesi lazım. Düz e, yani e, şey böyle eklemesiz, fidan dibine gelince halkasız düz boru çekilse olabilir. Yalnız bu T boruların ile şey T profille demirlerinin ileri en azından bir metre ileride olması lazım. Fidan dibinde olmaması lazım. O şekilde ileri alınırsa bu sistem işe yarayabilir. E, şu şeylerde tabi bu fidan dibindeki halkaların bozulması lazım. Şimdi şeyi göstereceğim, akıllı vanaları. E, akıllı vana sistem var arkadaşlar. E, kabloyla e, bunun Wi-Fi'lisi var mıdır bilmiyorum. Zannediyorum çıkıyorsa da yeni çıkıyordur ama çoğunlukla yoktur. E, ama şu kablolu genelde.
Burada arkadaşlar zannediyorum bir, iki, üç tane vana var. üç hatta gidiyor buradan. Ee, şu hava valfi fazla havayı şey yapıyor. Fazla havayı buradan tahliye ediyor, borunun içindeki havayı. Şunlar bar, barometresi. Şu anda su, bakın şu barometre de çalışmıyor. Şurada yarım barda su. Su yarım barda, daha bir bar olmamış veya düşüyor suyun seviyesi. Şu kısımda bakın kablo gelip buraya giriyor. Ee, o kısımdaki de e, şey e, akıllı vana. E, bu sistem e, hepsi birleştirip sonunda şey yapılabiliyor. Bakın burada kablo sistemi e, toprağın altına doğru devam ediyor. Bu ana merkezde toplanıyordur. E, ana merkezde toplanıp sonra internete bağlayabiliyorsunuz. İnternete bağlarsanız e, siz herhangi bir yerden e, internete bağlı olduğunuzda vanaya ulaşıp birinci vanayı aç, ikinci vanayı aç, üçüncü vanayı aç diyebiliyorsunuz. Ama yine patlak çatlak var mı arazide kontrol etmeniz lazım. E, belki mecbur kalınan zamanda bahçeye gelinemiyorsa en azından fidanların çoğunluğu susuz kalmasın diye uzaktan açarsınız. Açınca da e, şey yaparsınız, e, iyi kötü su verilmiş olur. Ama genel itibariyle şeyin e, akıllı vana sistemi de olsa e, bahçede olunup patlak çatlak var mı, su nereye kaçıyor görünmesi lazım. Çünkü bakıyorsun e, şu eklemeli sistemde birçok yerden boru basınçtan dolayı yerinden çıkabiliyor. Yerinden çıkınca da su ve gübre boşa gitmeye başlıyor. Veya o fidan sadece o fidana gidiyor. Şu fidanın dibinde patlarsa o fidana gidiyor ve e, o fidanı kurutma riski oluşuyor. O yüzden e, bahçede kontrol edeceksiniz. Bu daha çok ne işimize yarar? Diyelim ki bu sıraların aşağı kesiminde, dibinde, aşağısındasınız ve şey yapıyor. E, orada bir patlak var. Vanadan, e, telefondan girer. Bu, bu hatta gelen suyu kapatırsınız. E, oradan şey yaparsınız. E, oradaki patlağı çatlağı yaparsınız. Sonra geri açarsınız. E, o şekilde bir kolaylık olabilir. E, bazen mecbur kalıp e, gelemediğiniz dönemde de bahçeye, bahçede e, kalmıyorsanız e, uzaktan açarsınız. Her fidan belki patlak çatlak varsa bile bazı fidanlar sulanacaktır. En azından bahçelerin, e, bahçedeki çoğu fidanlar sulanmış olur. Yani tamamen hiç gelmeden uzaktan sulama çok zor arkadaşlar. Biz realitede her yerde bir patlak olduğunu, ana borularda ya da basınçta bir tuhaflıklar oluştuğunu, e, bahçede olması gerektiğini tecrübe ettik. E, o sebeple e, mesela şeyde olup e, ne diyeyim, e, Ankara'da olup Kırıkkale'deki bahçeyi o şekilde sulayamazsınız. Belki küçük bahçe olur, sulanabilir. Ama burası büyük bahçe. Sıralar gidiyor aşağı doğru, öbür tarafa doğru. Bu tür büyük bahçelerde birinin e, su, su hatlarını kontrol etmesi lazım. Yoksa zaten e, bir doğru düzgün şey alınamaz, bir sonuç alınamaz. E, Sulama sistemi ile ilgili su, su kaynağı e, genel itibariyle sondajdan geliyor. Su miktarı şu an için yeterli. Ağaçlar büyüdükçe belki su eklenebilir bu bahçede. E, sulama sistemiyle de ilgili değişik bir de e, böyle üstten e, T profil boruların üzerinden gittiğini görünce bir fikir olsun diye sizler için bir video çekeyim dedim. E, başka arkadaşlar <clears throat> şöyle bakalım. E, şey de olabilirdi. Sıra başlarında topraktan çıkışta bir vana olup e, yani bir patlak var, oradan da açıp kapatılabilirdi elektronik vananın dışında. Çünkü elektronik vanayı kapatsanız bile mesela en aşağıdayız diyelim, bahçenin en aşağısındayız. E, şey e, borunun içindeki su en aşağıya gidecektir. Boşalması yine yarım saat gibi bir zaman alabilir. E, onu beklemektense şu e, ana vanadan, ana hattan e, şu toprağın bu kesiminden çıkarken e, buraya bir e, yani eklemeli vanalar var. Onu da yine kelepçeyle sıkmak lazım. Yoksa orada, oralardan basınç üç barlara geldiğinde basınç e, çıkartabiliyor boruları. Kelepçeyle e, veya şu tel, e, inşaat teliyle bağlamak gerekiyor. Yoksa yerinden çıkıyor. Yerinden çıkmaması için de e, kelepçeyle falan bağlamak gerekiyor. O daha mantıklı olabilir. E, ama ben şeyden yanayım. E, endüstriyel üretimden, yani e, makineli tarımdan yanayım. E, ne kadar işleri kolaylaştırabilirsek o kadar iyi. Yoksa zaten bahçelerde yetişemiyoruz. Mümkün olduğu kadar e, endüstriyel bir üretim yapıp e, makineleşmemiz lazım. Zaten tarımda işçi bulmak çok zor hale geldi. O yüzden e, size de değişik bir fikir olur diye bu akıllı vana sistemini gösterdim. E, bu damlama sistemini bir görün istedim. E, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun.